Zamanınız hayırlı olsun, saygılı seyirciler. G R T kanalının efirinde Gagauziya Gün Gündän programası, sizinle ben Valentina Çoban. Şahmatı hem şaşki oyunları ne kadar sevilerler burada avtonomiyada hem ne daha önemli, ne yapıyorlar kuvvetlerimiz ki bu intellektual oyunlarına gençler çekilsinler. Bu bizim bugünkü programımızın teması. Bu temaya göre laf etmeye deyni studiyamıza teklif ettik misafirlerimizi. Andrey Çeşmeci, o şahmata hem şaşki regional klubun başı. Andrey Konstantinoviç, selamlarım sizi. Zamanınız hayırlı olsun.
Zaman, zaman hayır olsun. Sağ olun, sen teklif ettiniz.
Hep öyle studiyamıza bugün teklif ettik Georgiy Manastırlı'yı, o Komrat dolayı administraţiyasının gençlik, kultura hem sport bölümün başı. Georgiy Dmitriyeviç, sizi de selamlarım. Hoş geldiniz studiyamıza.
Zaman hayır olsun.
Bizim sözümüzü isteyelim çekettirelim önemli bir olaydan, hangisi artık bugünlerde başlayacak. Yarışlar olacaklar şahmata klubunda hem de Moldova'nın uğrunda, değil sadece Gagauziyanın uğrunda. Başlayacak bu olay iyün ayın yirmi üçünde, sürtecek yirmi beşine kadar. Bu olayı kurar dolay administraţiyamız, Komrat'ın dolay administraţiyası. Anladınız bu olay için. Ne niyetle planlanılır böyle olaylar?
Ee, <clears throat> gene isterim selamlama hepsini seyircilere. Sağ olun, ki teklif ettiniz bu stüdyoya. İsterim hepsini kutlama bu gelen yortuyla hangisini yapıyor, yapıyor Komrat dolayı bu yarışmayı şahmata uğrunda. Nereye teklif oldu on yedi dolay bütün Moldova'dan, administrasiya dolayları on yedi. Ee, isterim söylemeni biz bu <clears throat> bile turniri yapıyoruz ikinci kere. İlkini yaptık yılın çeketmesinde, te Andrei Konstantinoviç burada. E, bu ikinci gidiyor bu uğurda bile e, yarışmak. on yedi dolay administrasiyası gelsin, yakın yüz oyuncu toplansın bizim bu turnire. E, naş isterim söylemeni, e, bu turnir e, olayı Komrat dolayın e, diyeceğiz administrasiya başın e, adına kubok. E, nerede en en büyük ödül, daha kim alacak en büyük e, ne, yarışma yarışmada onlar kabul edecekler bu kuboklar.
Bu en büyük ödül olacak.
Karlar hem adamlar.
E, isterim söylemää, e, te- telefon açıyorlar bizim bu nereye biz teklif olduk gelsinler. E, onlar şansını biliyorlar. Уже ikinci kere diyeceğiz geliyorlar bu turnire. E, havezle geliyorlar. Deyince bu diyeceğiz bu meraklı bir oyunu. Nerede pay alıyorlar bu intellektual kendiniz dediniz e, bu oyuncular. Ben sanıyorum hani bu ille doğru da diyeceğiz bu diyeceğiz bu turnir olacak tradisyon mu? Ben sanıyorum deyince e, çokluk teklif olay. E, isterim söylemää, te nerede alayım biraz önce diyeceğiz te bu bizim anılmış ansambl Düzova. Duysunuz aklınızda hani yerde büyük konsertler bütün Moldova'da. Te o dolaylarda şimdi biz onları teklif ederiz oynama bizim şahmata uğrunda sorevnovaniyada.
Bu dostluk bağlantıları ilerler, böyle göreriz bunu.
Dost. Doğru. Te o üzere biz yapıyoruz daha derinden bağlantılar. Değilse kultura taraftan ama sport taraftan.
Hı hı. yüz kişi yakın katılacak bu yarışlara. Söyleyiniz, Andrey Konstantinoviç, kaç yaşında bu sportçular, şahmatçılar?
Gençlerim söylemeye sağ olun, hani teklif ettiniz. Pek güzel bir iş. Burada bu yarışmak, hani biz onu şahmata bizde yoktu Gagavuzlarda bir altmış yetmiş yıl geri o yoktu. O getirdi başka taraftan Sovyet Unionu vardı, başka devlet. Da o zaman futbolda getirirler bize de bizim Gagavuzlar güreş, güreşçiydiler. Ondan sonra çekettik öğrenme şahmatta da fikri koyma yerine. Da onun için bugün biz e, seyir sürme e, sağ olsunlar bizim bakanlık komitesinden de işte e, Komrat e, dolayından da İvan Petroviç e, Topal angısı bize yardım ediyor. E, bizde sport bölümü e, Sergey Georgievich Stoyanoglu. E, biz öyle güzel koyduk bu e, işi. Hani biz onu sayarız e, pek fikirli iş. Ki bu e, şahmatı oynama Taylı Gagavuzlar becermiyorlar. Bu yoktu bizim ailede. Ha şimdi saydığının beş yıl geri bizim bakanlık komitesi bu zor vakitte pandemiya da vardı da buldu vakit da kurdu bu e, Gagavuz işte regional şahmatı şaşki kulübü. Da biz orada beş yıl beş yılın içinde biz onu öyle güzel koyduk. Biz de orada beş kişi hani çalışırlar. Öyle güzel koyduk hani Moldova'nın içinde çıktık ikinci uğra. Şimdi Moldova'nın içinde açan biz buluşuyoruz sanatçılar bu şahmat tarafından. Onlar diyorlar Komrat şimdi burada yerde Belce'de e, e, Tiraspol'da biz istiyoruz daha ileride gitme.
Tiraspol'da da.
Da şimdi istiyorum Valentina söyleme, hani e, bir hafta geri kuruldu e, bir e, tarih, e, istoriya gibi işi açan bize burada Gagauziya'da regional kuruldu şahmata okulu. Şahmata okulu bu devlet strukturası. Bu kulübü başka. Ama bu strukturada bizde e, öyle koyulacak hani on, on üç buçuk kişi sanatçı hani işleyecek bütün Gagauziya'da. Çünkü yine Kopçak'tan, Vulkaniş'ten, Çadır'dan, biz sayarız hani Vulkaniş'te, e, işte Besarabka'ya çekeceğiz hep bu yanı. Ben sana bir süre güzel lem koyma işi hani biz hepsi görsünler, biz girdik ailelere de. Biz hepsi insanı hepsini yaştan bakma. Hepsini yöneten bu güzel oyunu. Her bir ailede ne de güzel masada lem olsun bu şahmatalı.
Andrey Konstantinoviç o kadar seviner ona, hani kluptan okul artık olur, hani aldı ilerisini söyledi artık bu haberi seyredicilerimize, ama biraz geri dönelim. Bunu mutlaka daha derindän açıklayacağız. Bunun için daha lafedeceğiz Andrey Konstantinoviç, ama şimdi daha bir sıra sormak isteyelim bu yarış için, hani geçecek iyün ayın yirmi üçünden yirmi beşine kadar. yüz kişi az değil. Bütünden Moldova'dan teklif etmişsiniz. İnsanlar tekliflerinizi kabul etmişler, geleceklär. Nerede kabul edeceksiniz onları? Var mı böyle bir kolaylığınız, koşullarınız bunun için? Nerede geçecekler yarışlar?
Ee, sağ olunuz. Ee, sen çağırırsın, teklif edersin kendine.
Misafir.
Ondan ziyade bölümden gelir insan başka e, taraftan sen hem güzel de koy, koyarsın onu.
Sırasıyca kabul etmeye de misafirler lazım.
E, öyle derse ben de burada yok, hadi bakacağız nece olacak. Bizde büyün var güzel kulübümüz. Ne anda yüz kişiye de gördüğünüzü söyledi. Biz güzel onlar varca koyma masalarda var neyse saatler. Hepsi güzel gelecekler, oturacaklar. Biz onlara da hazırlarız. Yemek tarafı da yapma, üülende makar bir karşılama, yatırma insanı bir e, gösterme işte bir kültür programası göstermence gagavuzlar yaşarlar.
Karşılama.
Biz de diyoruz ki öyle diye bakma ha gece onu yapacağız. Geldiniz de gittiniz. Biz onu yapmayı öyle göstermek halkımızı, biz yüzümüzü, fikrimizi, biz bunu hazırlık gösterme.
Bu kultura programasını gene dolay administraţiyamız mı hazırlayacak, Georgiy Dmitriyeviç?
Bizde bir kültürün programı var. Gideceğiz, getireceğiz bizim misafirleri müzeye bizim burada.
Hı hı.
Görsünler bizim daha derinden bizim kültürümüzü.
Beşalma'da getirdik.
Biz geçti sıra getirdik onları Beşalma müzeyine. Şimdi buraya şimdi bir başka bir programa kurduk.
Bu sıra başka bir programı kurdunuz.
Ben sanırım onlar daha havezle görsünler orada burada da kapsınlar. Da sonra orada da gidecekler kendi e, yerlerine süleyecekler. Biz gittik müzeye, gördük kültürü Gagavuzlar nasıl onlar yaşadılar.
Biz burada Valentina isterim, işte affet beni, <clears throat> biz çokunu koyarız yaşama ailelerde.
Hı hı. Böyle de bir kolaylık var.
Bu pek bir iş.
Kablederler Gagauzlar.
Kabul ediyorlar, hani besliyorlar, gösteriyorlar bizim adetleri. Onlar orada yaşıyorlar, görüyorlar, nicä gagauzlar yaşıyorlar.
Daha derinden de
Da onlar açan buradan gidiyorlar, çoku sarmaşıyorlar da istemiyorlar gitmeye de diye. Siz de öyle siz yaşıyorsunuz, ciddi Sovyet Unionu vardı.
dostlaşıyorlar.
Şimdi hep açıksınız, siz göze koyuyorsunuz işi, başışları veririz. Ben sanıyorum hepsi olacak size.
Eminiz, hani bu sırada yarışlar geçecekler yüksek uğurda. Ee, söylediğiniz reyting için Moldova'da Komrat ikinci yerde bulunur. Beş yıl nice kuruldu burada bu kulüp. Bu geride bırakan dolaylarda kulüpler ne zamandan beri var? Bunu isterdim sorma. Onlar daha mı ileriden kuruldular?
Значит, klublar başka yerlerde çoktan işlerdiler.
Çoktan.
Ama, ama biz burada Valentina gittik daha ileri. Biz şimdi açan bir iki yıl geçirdik, biz için kalkındık yukarı. Biz bakıyoruz, her bir sanatçıları koyarlar, nasıl becerir yapma. Значит, bizde şahmatistlarda var reyting. Международный reyting, hani sayılır bütün dünyada. Orada girdiğin kompütere bastırıyorsun knopkayı, arayış, Çeşmeci var mı?
Reyting.
Значит, все, Alina Mihaylova var mı? O bakar, onda o master. Ha, burada biliyorlar oynama. Onun için te bu turnir te biz getirdik hani onu. Şimdi yaparız getir on on ikinci kere reytingovый turnir. Da te bunlar hani gelirler Valentina bize e, yukarı, yukarıdan, yukarıdan orada Belzin dolayında Straşenda, Floreşte, Rışkani, Ungene, Belçi. Ona gelirler buraya dilpak oynama. Bunu anlasınlar bizim tekim, kim bize bakar, ona gelirler buraya kuvvetini koyma reyting, reytinge.
Kaldırmayın.
Nasıl bizde burada pek yüksek reyting uşaklarda hem de büyük adamlarda da. Da onlar gelirler alma kaldırma kendine de o reytingi.
Becermekleri de bekim görme, hesaba alma bir şey.
Becermek de onlar buraya gelirler. Dilpak oynama deyince e, ha oturacağız da oynayacağız bir gün için. Orada yüz güne dokuz e, işte oyun selam geçirersin. Da sen ili kaldıracaksın yukarı kendi reytingini. Da, da ili döneceksin aşağı.
Ili düşen aşağı.
Da açan oluyor işte Rumuniyada, İtalya'da başka te, işte yarışmaklar şahmat tarafından. Onlar ilkin bakıyorlar. Mihailova'da ne reyting? Onda var iki binden ziyade. Ha, bu bizi ona çağırıyorlar, ona verirler yemeği de orada. Yatık, yatık yer de verirler. Senin varsa reytingin. Ay, sende yoksa reyting, küçük reyting. O der git eve de yürüyen oynama. Öyle işler.
Andrey Konstantinoviç, programaya girmediğini söylediniz, hani geçenlerde halklar arası yarışından döndünüz. Sportçularınızla birlikte. Söyleyiniz, ne türlü sonuçlarla, ne türlü çıkışlarla geldiniz? Ne kadar becerikli kendinizi orada gösterebildiniz?
Sağ olun, hani sordunuz. Ee, bize öyle duygular ki biz oldu şimdi bir hafta gibi e, bulunuyoruz evde de, da, e, bir, bir türlü öyle bakamıyoruz, başka türlü gördük kendimizi başka tarafta, orada Almanya'dan da, Türkiye'den de, Polonya'dan da kırktan ziyade devlet de onun içinde biz bulunuyoruz.
Da biz aldık ikinci yeri, bizim e, trener, bize trener işler, Bargan e, Sergey aldı ikinci yeri hem büyüklerin içinde. Bunlar hani on ikinci, on iki yaşında, on yaşında aldık daha üç kupka. Da biz çoku uşaklar kaldırdılar kendi reytingleri. O gösterir hani biz düşmedik aşağı. Bu büyük reytinge biz gidiyoruz, istiyoruz kaldırma daha da yukarı.
Helal. Helal herbirinize.
Bizde, bizde Moldova'da şimdi var beş e, uşak genç. Angılar oldular işte çempion, Moldova'nın çempionu da hem aldılar ikinci yeri. Ona hazırlanıyor gitmeye işte çempion, dünya çempionatına hem de çempionat işte Avrupa çempionatına. Onlar yanında hazırlansınlar. Da onun için isterdim şey söyleme hani <clears throat> bizde büyün e, sağ olsunlar bizde devlet strukturu var. Diye açan çok kere bakarım televizyonda da hepsi ağlaşırlar. Ben söylüyorum, inaç sen yaptın. E, devlet az verermiş. Devlet büyün verir o kadar ne kadar varınca versin. Da büyün de gittik oraya Bulgaristan'a da gittik bu turnire. E, yarı, yarı paradan ziyade, ziyade verdi devlet. O der, sen koy kuvvetini. Silah oynarsın, varınca bütününe de sana koyma. Onun için büyün bakanlık komitesi de bu zor vakitte yapar işi bak kurdu bu e, şahmat şkolası. Naşı biz ince değerler, asis yaparız onu. Büyün sport bölümünden Sergey Görüş o kadar yardım etti bize. O kaldırdı. Açın devlet strukturası yardım ediyor. Zanaatçılar da bir taraftan hem de üçüncü taraftan gelen aile. Biz Valentina girdik de için hepsi ayılır Moldova'da. Niye bize öyle olarmış? Biz de ediyoruz anasını babasını diye Andrei Konstantinoviç. Burada laf taşı değil. Söylediniz. Onlar yapar hepsini bir söyler. O gününe göre fayda.
Büünkü gündä kaç uşak klubta var? on sekiz yaşındadan diyelim, kim zanaatlanır şahmata, şaşkili.
Bize on sekiz yaş, yani orada büyükler de var. Ama on sekiz yaşında bize yakın yetmiş kişi. Üç trener var. Da yüz trenere, onlar da gruplar yani var.
Değişe değişe.
Yakın yetmiş kişiye bize çocuklar Alina şey oldu işte master. O master çempionka Moldova среди женщин karıların arasında. Şimdi çocuk var iki bin geçti reytingi iki bin iki yüz o şan oluyor maestro. Şimdi o, o çocuk onuncu klasta. Ben sanıyorum yılın bitkisinden o anca olsun e, master. Master yapsın o, o reytingiyle olsun, olsun. O gençler gidelim onun ardından.
Böyle sonuçları, böyle çıkışları gördüğünün kuvvetlerini elbetki var havezleri yardımcı olma okullara, klublara. Şimdi bu şahmata şaşki klubu bir geçenekte bulunuyor. Okul olma, okul olarak işini ilerletme, administraţiya bu iş başa çıksın diye neler yaptı söyleyiniz, Dmitriy Georgievich.
Geçer.
E, neler yaptı? Te bu <clears throat> ben isteyeyim biraz söyleme bu bizim bu yarışmaya ne geli.
Georgiy Dmitriyeviç, affediniz.
E, bu yarışma önce siz söylediniz gidiyor üç gün olacak. Şimdi Kirez ayının yirmi üçünden yirmi beşine dek. İlk gün bizde geçecek e, iki tur.
İkinci, ikinci gün geçecek dört tur. Üçüncü güne de geçi daha üç tur.
Üç, dokuz.
Dokuz tur. Bu reytingovoy da ince değil. Sonuna geçsinler bu turları o işin.
Onun sırası var onun.
Onun sırası var. Ee, Bakanlık komiteti verdi izin açma şkolayı. O üzere ayırdılar yer. İnce şimdi biz de konuştuyduk. Yer var. Şimdi verildi ince değil on üç buçuk stavka.
On üç buçuk da orada zanaatçı lazım koysun kuvvetini oraya.
İşçi olacak, zanaatçı olacak, masterler hepsi. Ben sanırım hani orada kaldı az iş.
Yapacağız hepsini.
Şimdi dokumentleri hazırlıyorsunuz, doğru mu anladım?
Dokumentler, dokumentler de hazır.
Dokumentler hazır Valentin. Hazır, biz gitme oraya da bakma, bak o odalar ne anda olacak orada.
Nerede olacak açıklayınız seyredicilerimize bu okul, hangi yapıda Komrat'ta?
Bizde devlet strukturunun var kendi binaları. Biz şimdi de bulunuyoruz klupta. O vakit koyuldu öyle hani biz ödüyoruz devlet parasını oraya.
Arenda.
Ama burada bizim binalar. Da biz oraya girdiğinde biz çorbacı gireceğiz oraya. Da biz onu doldurma, güzelletme, yapma daha güzel olsun, kompüterler önce olsun, gösterme başka halklara da. Kim de gelecek ben sana Türkiye'den de bize çok istiyorlar gelmeye şambarıyla işte biz bağlantı yaptık onlarla. Biz orada sanıyorum hani o bir altı yedi kişi işleyecekler, çalışacaklar bu e, trenerler. E orada lazım olsun beş altı bina. Biz orada hep yirmi üç çözeceğiz. Raz kuvvet buldu bir işte bakanlık komitesi de kurdu onu. Büyün bize her yılın iki kere yapılıyor işte bu Komrat dolayı yapıyor, güzel reytingovi bu turnirleri yapıyor. Kendileri koyarlar kuvvetini, çağırıyorlar, teklif ediyorlar. Ben sanıyorum e, biz burada pak lazım güzel iş ilerletme işini kat.
Yani bir gün ayırma, açılış ne zaman olacak?
Ne yapacağız?
<laughs> Açılışa bizi de teklif ediniz.
O, o da olacak.
Teklif edeceğiz.
O da olacak.
<laughs> Açılış olsun bu yıl.
Ama yeni yapıya geçtiğinden daha bir problemi çözeceğiniz. İlerikisi gibi kiralığı ödeme lazım olmayacak artık.
Olmuş.
Çünkü yapı sizin. Bu da para tarafından büyük bir fayda olacak elbette.
Büyük fayda olacak.
Şimdiye kadar bu kiralık parasını kim öderdi?
Ne yapacak?
Administrasiya mı öderdi?
O bizim bakanlık komitesi.
Bakanlık komitede.
Da onlara karardı, onlar koydular onu da onlar e, koyarlar, koyarlar. Ama burada bizim kendi binamız, biz onu varınca kullanma, önce biz onu istiyoruz. Biz istiyoruz yapmayı öyle her ay Valentina, biz dilerim gezmeye başka tarafa çağırıyoruz, bize misafirleri de yaparız.
Onu
Yapma bir ota, bir yer oradan yanında yatak yeri de, otel derler, otel gösterirse.
da olacak, olacak çorbacı orada. Doğru.
Varca bir otuz kırk kişi her ay varca kurasın bunu işte yarışmakları da kalkıcı bizim gençler. Oradan çempionlar da olacaklar.
Yeni yapıya geçtiğinin var mı umudunuz, hani uşakların sayısı zedelenecek, onların kim ister şahmata, şaşkiyle zanaatlanma?
Valentina, bizde insan uyandı.
Ben gene dönüyorum oraya, hani bize mayıl oluyor başka Moldovan e, dolaylarında, hani bizde ailelere biz girdik. Te bu te çok sportçular te bize de Gagavuzların arasında ona uşakla üüreder futbol oynama başka iş ama naş ailesi onun içine. Açan ailesi onu getirir, açan ailesi oturuyor bizim yanımızda. Kesin Bulgaristan'a açan gittik, yarı avtobusun içinde analar babaları. Da o göre kendi uşağını, da göre faydasını da. Da o diyor, bu böyle bir mayıl iş, da biz bunu doğru yapıyoruz, doğru gidiyoruz. Hem de yapacağız daha da size.
Andrey Konstantinoviç, Gagauzçanız öyle güzel.
<laughs>
Uşaklarla şahmat oynarken Gagauzça laf edersiniz mi?
Lafediyoruz Valentina, kam pek istemiyorum söyleme ama e, ben göreyim o gençlerini.
Bu taraftan da bir terbiye etmek olsun Gagauz dilini ilerletmek.
Значит, biz orada lazım çok iş yapmak. Ben istemiyorum başka tarafa gitme. Bir alındım, lem koyma bu şahmatalı bu uğra. Dili de koca sanatçılar var orada.
Sonra da dil de ilerletir.
Da,
Ama arada sırada Gagauzça da laf ediniz.
lafederim analarım, babam uşaklarla da. Var angısı biliyorlar yüz procent, ama var angısı çat pat da koparamıyor iki üç laf.
Zor.
Sonra ne son nokta, diyor on, nokta on. Ama etme bilmiyor. <laughs>
Makar bunları Teodor Tazede olacak.
Yavaş yavaş olacak.
Andrey Konstantinoviç, birkaç sıra andınız Alina'yı, Alina Mihaylova, başarılı bir öğreniciniz, öğrenciniz. Doğru söyledim, öyle mi Alina Mihaylova?
Alena Mihaylova.
Bu yıl mart ayında lazımdı halklar arası bir yarışa şahmatı uğrunda katılsın, ama yazık katılamadı, oldu türlü yanlışlıklar.
Avrupa'dan gitti.
Aviakompaniya kabaatlı. Bu durumdan nasıl çıkabildiniz? Ne kadar gücenik kaldı bu kızcağız, hani katılamadı bu yarışa?
Oh, bu pek bir zor ile bir işte laf, hani kızcağız hazırdı. Bu sportçularda öyle var vakit Valentin açan gelir senin vakıdın. Te o bu geldi te bu yıla açan beş altı yıl belki o geldi de öyle kayıldı, o hazırdı.
Hazırdı.
Da, da işte gitti işte, işte aeroporta lambda çıksın da öyle oldu, hani ince oldu. Da biz sportçular öyle de söyle hani bu dil bitki yol. Yok hani neyse çıkacağım ağlama da anlatma hani kaybetti.
Fayda olmayacak da.
Всё oldu. Lem hazırlanma yarına gene yaşamak olacak. Öyle gagavuzlar derler. Açlık da olduydu, cenk de olduydu ama yarına gene yaşamak çıkıyor. Biz sayarız hani o pek e, lazım ki şimdi ta e, unutsun te bu ne oldu. Da kendi çeketsin hazırlanma.
Hazırlanmak.
Da bu bir zor iş ben sayarım. No o teçi yılın e, boyunda teçi bitirir işleri şkolada bu dersleri. O bitirir on ikinci klası bakalavrı. O gelecek bize, ben sana koyacak daha kuvvetini. E, ailesi pek güzel, işte yani parasını da koyarlar, yardım ederler. O şimdi işler beraber bir yerde.
Nicä deerlär elli elli, daha çok onlar koyarlar. Biz sayar söyle hani Alina Mihailovna o bizim e, o yıldızlar. Şimdi geldi Moskvadan geldi bir çocuk, bir yuvarlak Kirsov'dan. Yuvarlak Vlad aldı üçüncü yeri devletlerin arasında. Hani Moskva'da işi oldu. O teşin bir selam gelsin efire. Mesela yuvarlak, hem ta onlar voleybola da oynadılar, başka işlerde oynadılar. O pek güzel uşaklar. Biz şimdi dilim kimseye ağlaşma. Koyma kendi kuvvetimizi. Zerim çok yerde biz, biz de yapmıyoruz onun lazım. E, işi lazım öyle. Sen aldın, yap onu daha güzel hepsinde.
Herkes kendi işinde sorumlu.
Da.
Şahmata şaşki okulu burada Komratta ama dolayda ne türlü durum? Zanaatlanêrlar mı küülerimizdä, Komrat dolayında küülerdä şahmata şaşki?
Ben önce sana Valentina söyleyeyim. Biz burada hepsini görüyoruz. Bizde e, var silah, e, nasıl söyleme de var, e, zorca da istersen ben e, her zaman açık söylerim. Vulkaneş'te var bizde problema. Oynuyorlar voleybol silah ama yok ne olsun bir Vulkaneş'te bir voleybol pak oynarlar, hem güreşerler. Orada bir vakit pek güzel oynarlar şahmatı. Gezerler Moldova'da da gelirler orada Piotr Alekseevich vardı Maray. Da gelirdik ona da öğrenirdik ne oynama. Ama bir yok bir şey. Var o çocuklar oynarlar orada mesela yürüyorlar uşakları ama değil ne dersler olsun kanonda. Mesela orada da lem açma. Biz açtığına o, ben sanıyorum güzel açtığına şkolayı yetişiyiz orayı da.
Şkola açıldı.
Bizde Kongaz'da var güzel e, şahmata klubu var. Ama işi yapmıyorlar öğrenciler olsun. Kopçak'ta da var problemi. Hem büyük köylerde on binden ziyade e, da söyler uşak azmış. İyi bakacağız. Ben sanıyorum hani hep yine olacak nice lazım olsun.
Ama var mı uzmanlar, angıları hazır işlemää uşaklarlan bu uğurda?
Valentina soru şöyle, uzmanlar var. Ama her bir uzman o uzman mı? Uzman açan o yapar işi de gösterir, gösterirsen o işi.
Göstereyim.
Sen çıkarırsın Moldova'da gösterir. Te bu uşaklar ben ürettim. Ama açan sen on on beş yıl işte işlersin, kabul edersin para da yok kimi gösterirsin.
Da yok.
Ve yok gelmiyorlar, yok uşak, Kongaz'da yok uşak mı? Ben ondan sonra yüzüne var, üç trener var. Üç trener köyde. Siz var canınız, her bir trener var iki grupası. İki grupa şu yakın otuz kişiye da vurduğuna orada e, uşaklar aktarsınlar dünyaya. Ama her bir yapmıyor onu nasıl yapma. Da ben söyledim buradan biz de öyle yapma. Ne verirler bize? Kendi kuvvetimizi koyarız. Da gitme ileri ağlaşma değil lazım. Adam öyle geldi. İli yap o işi, ili yapma o işi. Şimdi biz bunu yaptığımız bize spetsial olacak bu şahmat şkolası. Onlar hepsi toplanacak bir yere.
Bizden Gagauziyada ona geliş kabulü soracağız. Bu değil güreşçi olsa futbolist da o birbirini anlamıyorlar. Derim bu bunda bir yarışmak onda öbür. Ama burada açan o sana gelir de o şahmatist sana der, çocuğum be, iyi ne anda senin işin be. İyi bu olmuyor. Biraz olmuyor lazım. Düşünersin bakarsın başka türlü. Biz, biz vereceğiz vakit baksın, çalışsın. Ama çalışmazsan ne yapacağız?
Ama gene de hazırsınız yardımcı olmaa ki küülerdä dä üüsek uurlara çıksınnar şahmatada.
İnsan bekler, insan bizi arıyor, analı babalı getirir uşak, tek kopçaktan bize oldu. Anası babası getirir uşak, getirdik Moskva'ya şimdi. Uşak ama köyde derslere gitmiyorlar. Şahmat tarafından varınca Valentina anlayasın bunu. Hani biz karşı gideriz ama o derslerle kimse geçirsin o köyde kopacakta. Kabahatlı çok var ama şimdi toplanmadık ona açma o problemi naş orada
Kabaatlıları elbetki aramêêrız. Sadece düşüneriz ne yapmaya öyle ani bu iş ilerlesin.
İlerlesin da.
ilerletmeye ileri doğru. Biz isteeriz her bir aileye girme. Büyükler de o bütün yaşaması yetmiş seksen yaşında o adam bu, bu kultura parçası. Adam angısı öğrendi şahmat oynama onun kulturası. Gitti başka tarafa mı, oturdu dinlenme mi, o koyar fikrini oraya. Onun için bizde büyük büyük devlet programası. Ben sanırım biz yapacağız e, yüksek orada.
Andrey Konstantinoviç, Georgiy Dmitriyeviç, yazık, ama vakıdımız azalêr, programamız yaklaştı kendi sonuna. Sizä saa ol deerim, ani geldiniz studiyamıza. Hem dä önümüzdä bu yirmi üçündän yirmi beşinä kadar şahmata yarışları geçsinnär ii, bunu sizä dilerim. Gagauziyanın adı işidilsin, ötsün bütün Moldovada hem halklararası uğrunda da. Saa olunuz. Hep ölä şükür ederim bizim seyircilerimize, ani bizimnän birlikteydiniz bu vakıt. Hep ölä kalınız G R T kanalınnan birlikte.